Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Hayata renk katan projelerin bulunduğu,
Geleneksel değerlere sahip çıkan,
Bütün engellerin ortadan kalktığı,
sanatın her notasının yer aldığı,
Gençlerin daima önde olduğu,
Çağı yakalayan ve teknolojiye dokunan projelerin yer aldığı,
Bizi anlayan ve bizim için çalışan Genç Kuşak Projesi'nde biz de varız. Sen de var mısın?
Kestik.
Harika bir çekim oldu arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Belediyemiz tarafından başlatılan Genç Kuşak Projesi'yle daha nice güzel projelere birlikte imza atacağız. Hadi başlayalım.